Herkese merhaba. Bugün detaylı incelememize hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'un bayağı popüler ama bir o kadar da tartışmalı hisselerinden birine bakıyoruz. Kontrolmatik ya da piyasanın taktığı isimle Kontr. Elimdeki teknik analiz notları ve verilerle son durumu bir masaya yatıralım istedik. Şunu baştan söyleyelim, bu tamamen bir analiz sohbeti, sakın yatırım tavsiyesi olarak almayın. Ha bu arada başlamadan kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz böyle analizlerin devamı için.
Evet, Kontrolmatik hakikaten teknoloji ve özellikle bu enerji depolama işiyle, pomega yatırımıyla borsamızda ciddi bir hikayesi olan şirket. Büyük bir büyüme potansiyeli var. Bu konuşuluyor hep ama elimdeki son verilere bakınca grafik pek o hikayeyle uyuşmuyor gibi son zamanlarda. Yani yaklaşık 40 liralardan geldi, 30 liranın bile altına indi, sert bir geri çekilme bu.
Değil mi? Potansiyel var, beklenti yüksek ama fiyat düşüyor. Peki neden? Yani BIST 100 falan yatay kalırken Kontrolmatik Teknoloji Endeksini bile aşağı çekmiş görünüyor. Cuma kapanışı 29,90 lira, günlük kayıp da %3,5 civarı. Bu bayağı net bir zayıflık işareti sanki, ne dersiniz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle görünüyor. Zaten teknik göstergeler de tam olarak bunu söylüyor bize. Ekim ortasında o 39 liranın üstünü görmüştü ya, oradan beri net bir düşüş trendi var aslında. Geçen hafta 33 liraya doğru bir tepki denedi ama çok cılız kaldı. Cuma günü gelen satışlarla tekrar o seviyenin altına indi. O günkü uzun kırmızı çubuk, yani satıcıların bariz üstünlüğü, teknik olarak pek hoş bir görüntü değil maalesef.
Peki bu meşhur göstergeler tam olarak ne diyor? Biraz rakamlara girelim mi?
Tabii bakalım hemen. Mesela RSI, yani bu göreceli güç endeksi dediğimiz şey, 14 günlükte 47.94 olmuş. Yani kritik eşik 50'nin altına inmiş. Bu ne demek? Güç kaybediyor hisse, satış baskısı artıyor. Bir de CCI var, emtia kanal endeksi. O da 20 günlükte eksi 10.35'e kadar gerilemiş. Sıfırın altı genelde momentumun negatife döndüğünü gösterir. Kısacası göstergeler kısa vadede pek olumlu sinyal vermiyor, düşüş sürebilir diyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani şu an için pek haydi alalım modunda değil gibi göstergeler. Peki bu düşüş nereye kadar gidebilir? Yani yatırımcı nereye bakmalı? Kritik seviyeler nereler?
Şimdi en yakın ve en kritik destek kesinlikle 29 TL seviyesi. Burayı daha önce de test etti, oradan biraz döndü. Ama eğer 29'un altında kapanışlar başlarsa, yani günlük kapanışlardan bahsediyorum, o zaman teknik analiz bize 26 TL, hatta biraz daha aşağıda 24 TL seviyelerini gösteriyor potansiyel olarak.
Peki yukarı dönmesi için?
Yukarı hareket içinde önce 32 TL, sonra da 34 TL dirençleri var. Ama bunların sadece geçilmesi yetmez, hacimli geçilmesi lazım. Yani alıcıların gerçekten iştahlı olduğunu görmemiz gerek. Fakat cuma günkü hacme bakınca hacim daha çok satış tarafında yoğunlaş. Alıcılar pek yok piyasada gibi duruyor.
Anladım. Yani sadece hissenin kendi dinamiği değil, Biraz da dışarısı önemli o zaman. Özellikle Amerika tarafı, Nasdaq falan teknoloji endeksleri yani. Oradaki bir satış dalgası burayı da etkiler, değil mi?
Hem de nasıl? Çok doğru. Bu noktada küçük bir hatırlatma yapalım. Eğer bu analizi faydalı buluyorsanız, videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız seviniriz. Ve tabii abone değilseniz, abone olmanız bize destek olur.
Kesinlikle haklısın. Kontrolmatik gibi büyüme odaklı teknoloji hisseleri küresel risk iştahına çok duyarlıdır. Nasdaq sert düşünce burası da etkilenir. Ama diğer yandan da şirketin KAP'a bildirdiği haberler var. Özellikle şu Amerika'daki Pomega enerji depolama tesisi yatırımı, bunlar uzun vadeli hikayeyi canlı tutan şeyler. Temel tarafı güçlü yani. Fakat işte kısa vadede teknik tablo biraz bekle ve gör diyor sanki. Belki uzun vade düşünenler için bu düşüşler kademeli alım fırsatıdır, bilemem ama şu anki teknikle acele etmek riskli olabilir. Sabır lazım gibi. O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Elimizdeki analize göre kontrolmatikte kısa vade teknik görünüm pek parlak değil. Trend aşağı yönlü ve 29 TL desteği çok çok önemli. Yeni pozisyon almayı düşünenler için belki düşüşün bir durulduğunu, bir dip oluşumunu görmek daha sağlıklı olabilir. Bazen borsada en zor ama en kazançlı şey beklemek oluyor galiba. Sabır taşı çatlamasın diyelim.
Aynen öyle. Sabır ve doğru zamanlama kilit nokta bu piyasada. Belki de kapanışta dinleyicilerimizin aklında şu soru kalmalı. Pomega gibi bu kadar iddialı, elle tutulur projesi olan, güçlü bir büyüme hikayesi olan bir şirkette teknik göstergelerin çizdiği bu kısa vadeli olumsuz tablo, şirketin uzun vadeli potansiyelini daha ne kadar baskılayabilir? Yani önümüzdeki dönemde teknik mi kazanacak, temel mi? İşte bütün mesele bu.
Harika bir nokta. Üzerine düşünmeye değer gerçekten. Bu detaylı analiz ve değerli yorumlarınız için çok teşekkürler. Sizlere de bu sohbette bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki analizimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.